Özok Estate'in katkılarıyla hazırlanan Dinamikrofon başlıyor.
Geçiyorum.
Yok. Bende yok o.
Yo, nasıl yok ya?
Vallahi tanımıyorum. Yok, hiç görmedim ben.
İsmini duyunca şok olacaksın bence. Kimdir bilin?
Kim?
Aziz Sancar.
Aziz Sancar. Vallahi mı?
Vallahi.
Abi o ben ilk defa görüyorum vallahi.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, iyi günler.
Birinci fotoğraftaki kişi kimdir?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
Hiç çağrıştırmadı bir şeyler.
Sanırım şarkıcı yani rap tarzı falan benim tarzım değil ama herhalde. Ondan bilmiyorum.
Abi çok yanlış yerden girdin.
Öyle mi?
YouTuber'dır.
YouTuber mı?
<laughs>
O hiç benim tarzım değil. <laughs> Hiç takip etmiyorum.
Tamam. Olsun, sağlık olsun. Birinci fotoğraftaki kişi kimdir?
Valla Toygan diye bir arkadaşım var, ona çok benziyor. Kıbrıs'ta burada yaşıyor. Ama o değil zannedersem bu.
Herkese merhabalar. Ben İlknur. Dinamikrofona hoş geldiniz. Geçen haftaki bölümümüze göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkürler. Bugün Kıbrıs Girne'deyiz. Ana sponsorumuz olan Özok Estate ile birlikte yapacağımız çekilişlere katılmayı unutmayın. Çekilişe katılabilmek için TV20 ve Özok Estate'i tüm sosyal medya hesaplarından takip edin. Bu gönderiyi beğenin ve iki arkadaşınızı etiketleyin. Şimdi videoya geçebiliriz. Merhabalar diliyorum.
Merhaba.
Birinci fotoğraftaki kimdir?
Bu YouTuber Enes Batur'a benziyor.
Evet, doğru. Doğrudur. <laughs> Hemen ikinci fotoğrafa geçiyorum. Peki bu kimdir?
Bu Sakıp Sabancı'ya benziyor ama benzettim. Yani Sakıp Sabancı'nın gençliğine çok benziyor.
Ama değil.
Değil, yani tanıyamayacağım.
Kıbrıslı mısınız?
Değilim.
Olabilir o zaman. Çetin Sadeli'dir.
Dediğim gibi.
<laughs> Üçüncü fotoğrafa geçiyorum.
<laughs> Doğru. Bu ünlü Nobel ödülü alan profesörümüz, ismini anımsayamadım şimdi, çıkartamadım ismini. Aziz Sancar.
Doğrudur. 3'te 2 yaptı abimiz, tebrik ediyoruz. Abi bu kimdir?
Tanımıyorum.
Tanımıyorsun.
Hayır.
Bir fikir üretsen. Kim olabilir?
O sanki de YouTuber fenomenlerinden herhalde.
Doğru gidiyorsun.
Bora diye bir çocuk var ama o yok.
Çocuğum var.
Var.
İzleyen acaba? Oradan görmüş olabilirsin belki.
Aa, yok, çıkaramadım.
Yarım.
Hayır.
Enes Batur.
Enes Batur.
Evet.
O güzel.
<laughs> Duydun daha önce ismini?
Memnun oldum.
Değil mi?
Yok, ilk defa duydum. Memnun oldum.
<laughs> Tamamdır.
İyi.
İkinci fotoğrafa geçiyorum. Bu kimdir?
Sakıp Sabancı.
Bu şu an 5. kişisin herhalde. Sakıp Sabancı diye.
Evet, Sakıp Sabancı. Değil mi?
Yok değil.
Ha bu şey.
Ne? O da YouTuber. YouTube, yine fenomen.
Kıbrıslıdır.
Aynen Kıbrıslıdır. Hatta bir partneri var. Sürekli o yayın yapar.
Tamam.
İsmini bilmem.
Çetin.
Çetin, evet Çetin.
Sadeli.
Evet Çetin Sadeli, evet.
<laughs> Ay ben söyledim abi, olmuyor.
Doğrudur, sen söyledin, doğrudur.
<laughs>
Ama doğrudur, sima olarak çıkardım, doğrudur.
Tamam. Üçüncü fotoğrafa geçiyorum.
Ya. Bende yok o.
Yo nasıl yok ya?
Vallahi tanımıyorum. Yo, hiç görmedim ben.
İsmini duyunca şok olacaksın bence. Kimdir bilin?
Kim?
Aziz Sancar.
Aziz Sancar. Vallahi mı?
Vallahi.
Abi o ben ilk defa görüyorum vallahi.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, iyi günler.
Birinci fotoğrafa geçiyorum. Bu rüzgardan geçebilirsem. <laughs> Bu kimdir?
Eskiden bir şarkı yapan YouTuber. Enes Batur.
Doğrudur. İkinci fotoğrafa geçiyorum. Bu kimdir?
Siyasetçiye benziyor. Kim olduğunu bilmiyorum. Buralı değilim.
Öğrencisi.
Evet.
Bunu o zaman hiç tanıma ihtimali yoktur buralı değilse. Bu kimdir?
Nobel ödülü kazanmış. Aziz Sancar.
Doğru. 3'te 2 yaptık. Birinci fotoğraftaki kişi kimdir?
Enes Batur.
Doğrudur. Bu kişi?
Tanımıyorum.
Tanımıyorsun. Tahmin yürütebilir misiniz peki?
Bilgi sahibi olmadığım hiçbir konuda fikir üretmiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Peki bu kişi kimdir?
Aziz Sancar.
Doğrudur. 3'te 2 yaptınız. Tebrik ediyorum sizi. <laughs> Teşekkür ederim. Birinci fotoğraftaki kişi kimdir?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Hiç çağrıştırmadı bir şeyler.
Sanırım şarkıcı yani rap tarzı falan benim tarzım değil ama herhalde. Ondan bilmiyorum.
Abi çok yanlış yerden girdin.
Öyle mi?
YouTuber'dı.
YouTuber mı?
<laughs>
O hiç benim tarzım değil. <laughs> Hiç takip etmiyorum.
Tamam. Olsun, sağlık olsun.
Tamam.
İkinci soru. İkinci kişiye geçiyoruz.
Sakıp Sabancı. Ya, <laughs> ama Sakıp Sabancı'ya çok benziyor.
<laughs> Yok değil. Ay, herkes bunu söyledi. Zaten. Ama değil. Çetin Sadeli'dir. Tanın.
Kim?
Çetin Sadeli. Kıbrıslı bir fenomendi.
Bilmiyorum. Kıbrıs, ben <laughs> Türkiye'deyim.
Olsun.
Böyle kaçamak soruyorsun ama Türkiye'den, Antalya'dan sor.
<laughs> O yoktur bizde, elimizde bulunmuyor. Peki bu kimdi?
Avrupa Birliği Başkanı mı? Öyle bir şey olması lazım.
<laughs> Yok, hiç alakası yoktur.
Öyle bir şey bu adam ya. <laughs> Ya vallahi. Ona benziyor ama. Bak ya NATO ya Avrupa Birliği öyle bir şey.
Profesörümüzdür Nobel ödülü alan.
Ha evet.
Evet, tamam.
Ona benziyor ama.
<laughs> Abi senin dediğinle hiç alakası yok.
Ona benziyor.
Aziz Sancar'dır.
Ha evet.
<laughs>
Ya tamam duyuyorum ama inan şimdi değil. Yani benim
Olsun, sağlık olsun. Birinci fotoğraftaki kişi kimdir?
Valla Toygan diye bir arkadaşım var, ona çok benziyor. Kıbrıs'ta burada yaşıyor. Ama o değil zannedersem, bu daha bir uzun boylu, daha yapılı bir çocuk. Değil.
Toygan değil. Ünlü biridir bu.
Buralı mı?
Yok.
Vallahi inanın tanıyamadım bunu. Bilemedim.
Tamamdır. İkinci fotoğraftaki.
Sakıp Sabancı mı?
Herkes Sakıp Sabancı diye söylüyor ama ya değildi.
Sakıp Sabancı'ya inanamazsınız ya, böyle olamaz. O da mı değil?
O da değil.
Tamam.
2'de 0 yaptın abi, nasıl? Çok kötü.
Vallahi çok kötü.
<laughs>
İnşallah herhalde.
Tamam. Üçüncü fotoğrafa geçiyorum.
Şimdi, vallahi bir politikacı mı acaba desem, bir politikacımıza benziyor. Doğru mu? Yazar mı yoksa? Bunu da tanımadım.
Aziz Sancar'dır.
Tanımıyorum ki, onu da tanımıyorum. Hiç tanımadığım insanları sordunuz ama <laughs> inanın ki.
ALMANYA.
Vallahi tanımam. Hiç tanımadığımız insanlar bunlar. Üçünü de tanımadım. Hele bunu hiç tanımadım. Hiç gözü değil. Buralı mı?
Abi Nobel ödülü alan profesörümüzdür Aziz Sancar.
Burada mı?
Burada <laughs> yok Türkiye'de.
Kıbrıs'ta mı? Türkiye'de vallahi bilemedik. O demek biraz şey kalmış, uzak kalmışız bugün şeylere.
Olsun, sağlık olsun, bir şey değil.
Önemli değil efendim.
Artık bir dahaki şeylerimize.
Bekleriz efendim.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler.
Birinci fotoğrafım budur.
YouTuber ama ismini unuttum. <chuckles> Evet, ismini unuttum. Kızım çünkü izliyor onu. Hatta dilimin ucunda bir YouTuber ama kesinlikle.
Evet, doğrudur. Enes.
Enes Batur.
Evet, doğrudur. <laughs> Birinci doğru. İkinci isim.
Ay, bunu tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz.
I ıh. Tanımıyorum. Yani sima yabancı değil ama şey değil mi bu? Sakıp Sabancı'ya çok benziyor bu arada.
Kime?
<chuckles> Sakıp Sabancı'nın gençliğine çok benziyor da değil.
Yok yok. <laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Birinci fotoğraftaki kişi kimdir?
Enes neydi ya? Enes Batur muydu?
Doğrudur.
Aynen.
YouTuber'ımız. Peki ikinci fotoğraftaki?
Kimdi ya? Bu adam hep şeyde ya, bir videoları var ya bu adamın. Hep konuşuyor böyle. Hani Kıbrıs'ı da. Onu bilmiyorum. İsmini bilmiyorum. Atışmaları var bu adamın. Şeyleri yani.
Olabilir. Tamamdır, bilemedik. <laughs> 2'de 1. Peki bu kimdir?
Bu hep benim karşıma çıkıyor zaten de. Kimdi ya bu?
Vallahi bilmiyorum. Hani biliyorumdur ama aynen bence aynen Sancar.
Bence biliyorsunuz. Aziz Sancar'dır. <laughs> Ama şey olur, tipini belki hatırlayamaz.
Hani her zaman aynen.
Bu da olabilir.
Evet.
Teşekkür ediyoruz katılımlarınız için.
Yok.
Bir Dinamikrofon'un daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşım yapmayı unutmayın. Sonraki videomuzda sormamızı istediğiniz soruları yorumlar kısmına bırakarak bizimle paylaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.
Özok Estate'in katkılarıyla hazırlanan Dinamikrofon sona erdi.